Özür dilerim. Dude Theft Wars'ı kestim. Neden kestim? Dur, yanlış oyuna girdim. Neden kestiğimi söyleyeyim. Çünkü depolama bitti. Depolama bitmeseydi videomuza çok güzel devam edecektik. Ama devam edemedik. Ne yapalım? Bu kadar. Hadi biz oyunumuza devam edelim. En son bir yerde kalmıştık. Çok hatırlamıyorum. Şöyle geriye gidelim. Bir de ses çok mu sanki ya? Dur. Ses çok sanki. Sesini birazcık kısalım çünkü ses çok arkadaşlar. Bir de size ilk önce nasıl para kazanacağınızı söyleyeceğim. İlk önce arkadaşlar benim işaretlediğim yere gideceksiniz. Şu an yakın bir yer zaten. Şurası olabilir. Bakın arkadaşlar, şimdi drift atacağım. Gördünüz mü? Bu, bu drift arabası. Şimdi burada bunun olması lazım. Heh. Arkadaşlar işaretlediğim buradaki yere gideceksiniz. Şu şeyin yanında zaten böyle şey vardır ya hani benzinlik, işte benzinlik şurada. Şuradaki benzinlik arkadaşlar. Oraya gidin. Şimdi yani bizim benzinlikle ne işimiz var? Şurada bir araba olması lazım. Arabayı alın. Size bu araba para kazandıracak bir şey. R C car, oyuncak araba. Şöyle bu arada arkadaşlar, eğer başka bir araba insana çarparsa siz çarpmazsanız siz şey olmuyorsunuz yani. Ama onlar çarpınca hiç polisler gelip onların hapishaneye atmıyor nedense. Öyle bir şey olması lazım. Tabii ki o bir oyun oyun olduğu için this way, yani buradan arkadaşlar şuradaki paraları alın. Tabii ki şu şu parayı keşke oyunda eğilimi olsa. Şuradaki parayı almayı sakın çalışmayın, yoksa oyununuz kasar. Neden kasar? Bir de bazı yerlerde kod varlar. Mesela burada end to the. Ne demek? Küçük kardeşler demek sanırım. Şunu da alacağım. Alayım. Şu dayı olduğu için alamıyorum. Bir de şöyle arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Şuradaki benim açamadığım karakter. Zaten açması da imkansız. Neden açmasını imkansız diyorum? Çünkü ben buradaki parayı almamışım ya. Çünkü o oyuna çok yakında eklenecek ama eklenilmiyor. O çok eskiden yazıyordu. Oyunun ilk çıktığında bile yazıyordu belki. Çünkü oyun ilk çıktığında benim haberim yoktu. Ben oyun çıktığından haberim yoktu. Bir yerde sanırım, bir yerde sanırım görmüştüm. Kuzenlerimle çok küçükken oynuyordum.
Vay be eski günler. Sanırım iki bin on altı iki bin on beş gibi bir şeydi. Öyle çok. Hatta hatta oyunun çıktığı yıl oynadım sanırım. Bir de arkadaşlar bazı oyunlarda hiç Easter egg yok. Easter şöyle bir Easter egg olsa da var ya. Şöyle Easter egg olsa da var ya. Şu an arkamdan Supra geçti. Ben o Supra'yı alacağım. Zamanı dondurup o Supra'yı alacağım. Gel buraya Supra. Supra arabasını çok sevdiğim için şöyle gidelim. Gel buraya. Hah. Hah, dur sen. Dur. Hah. Nasıl ya? Abi senin durman gerekmiyor mu? Lan nereye gidiyorsun? Gel lan buraya. Emrediyorum, bu bir emirdir. Dur. Arkadaş bu neden? Arkadaş Supra da hızlıymış. Gel buraya, işte Supra'nın hızını görün. Supra mı Lamborghini arkadaşlar, ben Lamborghini demiyorum, Supra diyorum. Al işte Supra'yı kaybettik. Oh çok güzel. Küçük arabaya kaldık. Şöyle şuradan gidelim. Arkadaşlar bir yerden izleyeceğim. Dude Theft Wars easter egg yazacağım. Eğer easter egg'leri yoksa Easter egg Dude Theft Wars easter egg'leri diye bir videom olacak. Bir de Dude Theft Wars kodları diye bir şeylerim de olacak. Çok parası ol, hiç parası olmayanlar izlesin. Hayır, izlemesin. Front flip. Güzel. Şimdi benim bir yerden araba bulmam lazım. Keşke yanımızda bir arkadaş ol. Bu arada G T A beşte şey yapabiliyoruz. Mesela Trevor ve Franklin'i çağırıp konuşabiliyoruz ama bu oyunda nedense konuşamıyoruz. Bu arada şu paraları alayım. Ver lan. Heh. Para üstü bırakmışsın. Para üstü birisi bırakmış. Sen de almamışsın. Bir de seni gasp edeceğim. Üzgünüm. Para almak için. Aa, Supra geçiyor lan. Supra geçiyor. Supra, Supra, Supra. Ver, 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 ver. Supra, Supra, Supra gel buraya. Of şu şeylere yemin ederim sinir oluyorum ya. Ya hadi. Hadi gitme Supra. Gitme ya. Gitme ya.
Gel Supra'm. Gel Supra. Gel buraya. Gel buraya. Dur şununla gideceğim. O Supra gününü görecek şimdi. Çekilin lan yolumdan. Supra'nın şurada yolunu keseceğim. Hadi hadi araba gidiyor. Heh Supra. Ver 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 arabayı ver arabayı arabayı. Ver lan arabayı. Ver lan arabanı. Ha bak Toyota Supra yazmışlar. Dalga geçiyorlar yani. Aslında onun Toyota Supra olması lazım ama bunlar Toyota Supra falan yazdığı için tabii. Şimdi arkadaşlar size Supra'nın gücünü göstereyim. Arkadaşlar beraber biniyorum. Hazır mıyız? üç, iki, bir.